Ben seni severim sevmesine de toplum buna hazır değil. Nükleer denemeler, Kyoto Sözleşmesi, küresel ısınma falan. Belki sen çok küçüksün, belki de benim ruhum ölü. Biraz Nietzsche, biraz Kant falan kafan karışmış senin. Parlamenti de bozdular, tutunacak dalımız mı kaldı? Pavyonda tanıdığım bilge bir pezevenk vardı. Kötü kitaplar okumak, kötü yaşamak gibidir derdi. İyi kitaplar okudum da bir boka yaramadı. Ben seni severim aslında da düzenim bozulur diye korkuyorum. Durduk yere başımıza saçma sapan bir aşk çıkar. Sinemaya gitmeye, el ele tutuşmaya falan kalkarız. İşin yoksa çiçek al, saçlara parfüm sık. Küsmesi, barışması, ayılması, bayılması, hatta en sonunda kaçınılmaz ayrılması. Meyhanede tanıdığım gerzek bir filozof vardı. Güzel kadınlar insanın ömrünü uzatır derdi. Bir sürü güzel kadın girdi hayatıma, hepsi ağzıma sıçtı. Ben seni severim belki de Rabbim buna hazır değil. Her şeyin güzelini sever o. İdeal birliktelikler ister. Seninle benim yan yana oturacağımız çekyata ne ilahi adalet sığar ne de diyalektik. İçime çöreklenmiş sığ bir sığır var benim. Ben seni severim sevmesine de iş çıkarmasana şimdi ne gerek var güzelim?